Hepiniz Mala Anlatır Gibi İngilizce serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen derste size İngilizce öğrenmeye çalışırken bir mal olarak ne yapmanız ve neler yapmamanız gerektiğini kendi şahsımca, zannımca anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bu bölümde ise artık mala anlatır gibi İngilizceye mal gibi giriş yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, çıkarın kağıtları, kalemleri ve repeat after me. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Repeat after me hemen. Şimdi bu duyduğunuz arkadaşlar, az önce duyduğunuz şey İngilizce alfabesi. Biz tabii ki de İngilizce alfabesini öğreneceğiz. Çatır çatır öğreneceğiz. Ama biz nasıl biliyoruz şimdi? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, tamam. Bunu unut. Böyle bir melodi yok. Biz İngilizce öğreniyoruz babacığım. Ankara Türkçesi değil. Bunu unut. Neymiş? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Bu şekilde öğreneceğiz, tamam mı? Şimdi alfabeyi öğrendiğimize göre size birkaç tane de kelime öğreteceğim. Haydi bakalım. Şimdi herkes bunu okusun bakalım. Ne yazıyor burada? Car. Değil mi arkadaşlar? Burada ne yazıyor? Car. Şimdi de bunu okuyalım. Chair. Evet. Chair. Tekrar et. Repeat after me. Chair. Harikasın. Mükemmel ilerliyorsun. Harikasın. Bak, müthişsin. Müthişsin, yırtıyorsun. Piyasayı yırtıyorsun. Her masada da varsın. Her masada varsın. Ama hocam alfabede C'yi C diye okumuştuk. C. Şimdi çocuklar tamam. A, B, C tamam, biz C'yi C diye okuduk ama burada şey var. Ahmet sen söyle. Söyle oğlum. Bu istisna. İstisna bunu. Ben sana istisna kelimeleri öğrettim. Car ve chair. Bu kadar. Tabii ki de C okuyacaksın. Her yerde C okuyacaksın ama burada sadece bunlarda car ve chair diyeceğiz. Tamam mı kızım? Aferin bakayım. Sen de her masada varsın ama yanlış pozisyondasın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İngilizce alfabesi bazen sizi kontrpiyede bırakabilir. Nedir kontrpiye? Topun başına geçersin, penaltı vuruşunu yapacaksın. Hop! Topu böyle bu tarafa, kaleciyi de bu tarafa göndermeyi başarırsan kaleci kontrpiyede kalmış olur. Yani böyle allak bullak çorman bir şey olur adamın kafası, anladın mı? Aa, olur böyle, bu neymiş lan? Olur. Adam geliyor bize şunu anlatıyor. A, B, C, D, E, F, G. Repeat after me diyor. Biz de söylüyoruz A, B, C, D, E, F, G. D, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Tamam, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Q, R, S, M, R, S gidiyor.
İyi de bunu ne yapacağım? Burada car yazıyor Türkçe okunuşuyla. Bana sen şimdi C'yi S diye öğretirsen A, B, C çünkü A, B, C, A, B, C. Bu karmar değil. İtiraz ediyorum. Bu sar ya, bildiğin sar bu. C'yi S diye anlattın az önce bana. Şimdi gelmişsin kar diyorsun buna. Ya sen İngilizce bilmiyorsun ya ben bilmiyorum öğretmenim derim adama. Babacım bazı şeyler bildiğiniz gibi değil. O yüzden abidik subidik şu alfabeymiş, malfabeymiş, yok işte hayvanların ismi, bitkilerin ismi, bilmem neyin ismi falan, bunları bir bırak. Gelmişsin zaten 50 yaşına, anladın mı? 50 yıldır Türkçe konuşuyorsun ve 50 yıl içinde toplasan zürafa ve fil kelimelerini 10 kere anca kullanmışsındır. 10 kere. Hayvanat bahçesinde çalışmıyorsan, veteriner falan değilsen veya bir belgeselci değilsen. Ebe birader, sen neden madem İngilizce'de zürafanın giraffe olduğunu biliyorsun? Sen niye İngilizce'de filin elephant olduğunu, brokolinin broccoli olduğunu biliyorsun? Sana ne oğlum bunlardan? Sana ne?
Sana ne oğlum?
Kutup yıldızının adını öğreneceğim. Ne? What? Oğlum bak germe adamı. Bak adamı geriyorsun. Yapma bunu. Bunu kendine yapma. Bunu kendine yapma. Bu eziyeti kendine çektirme. Senin İngilizce'de haydi bismillah ben bu dili konuşmaya başlayacağım, bunun için çalışacağım dediğin anda öğrenmen gereken ilk şey I, you, we, they, he, she, it babacım. Ne bunlar? Türkçedeki ben, sen, o, biz, siz, onlar. Peki öğretmenim neden alfabe değil de, tamam alfabeyi anladık, mantıklı söylediğin şey ama bunu neden öğreniyoruz diyorsan eğer, bak sana şöyle anlatayım. Türkçeyi düşün. Ben sana şimdi sorular soracağım, sen de bana bunların cevabını ver. Oo geliyorlar. Kim geliyor be? Onlar değil mi? Ama ben onlar demek zorunda mıyım ya? Aa geliyorlar işte. Bak geliyorlar. Onlar geliyor demek zorunda değilim. Geliyorlar. Bir tane daha soruyorum. Gittik gittik. Ha gittik. Kim gitti oğlum? Biz gittik. Nereden anladım? Ben sana biz demedim ki. Ha demek ki neymiş babacığım? Türkçe'de böyle bir trick varmış. Böyle bir numara varmış. Türkçe'de ben, sen, o, biz, siz, onlar ifadelerini kullanmadan cümle kurabiliyormuşum. Peki karşımda bir tane adam var. Ben ona gelip böyle İngilizce çat diye şunu söylüyorum. Swim. Vallahi swim. What? What are you talking about man? Swim, swim, swim. Ben. Ben swim. Swim oğlum ben. Ben valla. You what? Get the fuck out of here man. Ne oldu şimdi? Sen adama swim diyorsun. Adam da sana diyor ki ne?
Ne? Ne swim? Oğlum kim swim lan? I mı? You mu? You mu? Hani we mi? Beraber mi swim? Küvette seks ne? Anladın mı? Ne anlatıyorsun yani? Adam sorar kim birader kim swim yapıyor der. Olay bu. İngilizce'de öyle. Ben sana biz siz onlar olmadan olmaz. Bunları öğreneceksin. İngilizce'de cümlelerin %90'ı bunlarla başlar. Buna da itiraz eden gaydir. Bak sana şimdi şunu söyleyeceğim. İngilizce'de konuşmak yani cümle kurmak için sen şu anda bütün cümlelerin %90'ını başlatabilir haldesin. I, you, we, they, he, she, it'i öğrenmen lazım sadece. Nedir bu? I, ben. Bak ben. Ben. I, you. Sen, parmak. We. Biz de ikimiz, senle ben. They. They. Onlar. Siktir et onları. He, she, it. Değil mi? He, she, it. Nedir he, she, it? Bak bunu 150 kez anlattım. Bir daha anlatıyorum. He, she, it nedir? Şunu söylüyorsun değil mi? Koyayım, biliyoruz bunlar zaten. He erkekte, she kadında kullanıyor. It'i de köpekte, kedide kullanıyor işte. Bulursun, bekle. O zaman sana bir sorum var. Benim kapım çalıyor lan şu anda. Benim kapımda delik de yok böyle. Göremiyorum arkasını. Kim o? Diyeceğim. Kim o? Bakın cümlede bir o var. He, she, it de o demekti değil mi? Ben buradaki o ifadesi için he, she, it üçlüsünden sence hangisini kullanmalıyım? Söyle bana. Söyle bakalım Alican. He mi? Oğlum erkek olduğunu ne biliyorsun lan? She mi? Kadın olduğunu ne biliyorsun? Çalışından anladım. Siktir git lan, sen bir çık. Sen bir videoyu bir kapat onu diyen. Sen bir git kardeşim. Senle devam ediyoruz. He ile she olmadı. It. E it de olmaz oğlum, hani şeyde köpekte kedide kullanıyordun, ne oldu? Ayı mı çalıyor kapıyı? Ha, demek ki kardeşim sana yıllardır anlatılan bu hikaye vallahi de billahi de çok osuruk bir hikayeymiş yani, değil mi? Erkeklerde he kullanıyoruz arkadaşlar. Kadınlarda she, hayvanlarda, cansız varlıklarda hani masa gibi, ütü gibi bunlarda it kullanıyoruz. Size zaten böyle öğretmenler lazım. Hayatı boyunca ekmek yediği İngilizcenin iyisini bilmeyen adamlar lazım. Sizi s**mek lazım. Çünkü deveyi diken insanı s**en derler arkadaşlar. Katılıyorum. Öyle he erkek, she kadın falan, bunu unut. He'yi eril şeylerde kullanırsın. She'yi dişil. En önemlisi de it'i de cinsiyetini bilmediğin herhangi bir şey için kullanabilirsin. Bornova sokağında giderken karşına çıkan insan sana böyle kadın gibi görünür. Yanına bir gidersin, Kalimera der. Bunun cinsiyetini bilmiyorsan bunu it diyebilirsin. Sokakta gördüğün köpeğin cinsel organını yani fark etmezsin, bakmazsın, ona it diyebilirsin. Ama ve lakin sen benim köpeğimin dalgasını görüp ona hala it diyemezsin. Sen o dalgayı görmüşsün artık. Onun erkek olduğunu biliyorsun ya.
Ona he diyeceksin. Sen benim kedimin, ben sana benim kedim hamile dememe rağmen kedimin it olduğunu, itle benim kedime vurgu yapabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. O vurguyu alırım, burarım burarım sana vururum. Öyle yok. Ben sana diyorum ki benim kedim hamile. Hamile, pregnant, gebe, she's with a child. Tamam mı? Nedir bu? Bu artık bir she'dir. Çünkü dişi olduğunu biliyorsun o kedinin. Ama şimdi şunu sorguluyorsun. Allah Allah ya, bana ulan kedi de köpek de it demişlerdi ya, hayvanlar da itti ya. Neden öyle diyor gerizekalı aptal o çocukları? Çünkü sorgulamıyor, araştırmıyor. Bedavaya ekmek yiyor çünkü ayın 15'inde gidiyor bankamatikten alıyor kartını, hop çuppa. Uçan karganın, uçan martının cinsiyetini anlamayabilirsin. Ona it de. Ama evde beslediğin martının dişi olduğunu biliyorsan kimseye it dedirttirme birader. O bir she'dir. Bak taş gibi, sütun gibi martı ve bir dişi. O bir she artık. Dişi bak, dişi. I, you, we, they, he, she, it olmadan bir cacık konuşamazsın güzel kardeşim. Ha, ben sürekli ama sürekli emir cümlesiyle konuşuyorum diyorsan orayı bilemem. Nedir emir cümlesi? Git, gel, yap, et, yat, kalk, sürün gibi. Ben sana biz siz onlar ifadelerine gerek duymayan işte cümleler. Bu emir cümleleri bunlar. Ya bunlarla ben sürekli herkese emirler yağdırırım, böyle egoist bir adamım falan diyorsan sıkıntı yok. Bunları öğrenme. Şimdi I, you, we, they, he, she, it'i hallettin mi babacığım? Bunu bak kafana yazdın mı? Şimdi senin gideceğin 1 kilometrelik bir yol var. Tamam mı? Bu yolun 300 metresi buydu babacığım. 300 metresini şu anda geçtin. 300 metresini şu anda bitirdin, hallettin. Kaldı 700 metre. Bu 700 metrenin 600 metresinden sana bahsediyorum şu anda. Bu 700 metrenin, geriye kalan 700 metrenin 600 metresini biliyor musun? Yardımcılar. Yardımcılar. Yani senin olmazsa olmazın, hayatının anlamı, aşkiton, aşkilatan, peripellan.
Ana kim var senin karşında?
Arkadaşlar, yardımcılar çok ama çok önemli. Eğer ki yardımcıları detaylı olarak bilmiyorsanız şurada veya şurada veya buralarda bir yerlerde bir kart çıkacak şimdi. Ona tıklayın. Bu videodan sonra da olur, şimdi de olur. Ve gidin yardımcıları çatır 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 öğrenin. Yardımcı olmadan olmaz. Yardımcı olmadan İngilizce olmaz. İngilizce olmadan iş olmaz. İş olmadan para olmaz. Para olmadan kadın olmaz. Kadın olmadan çocuk olmaz. Çocuk olmadan keyif olmaz. Keyif olmadan huzur kaçar. Huzur kaçarsa hasta olursun. Hasta olursan ölürsün. Yardımcıyı bilmezsen ölürsün. Bu kadar da önemli. Bu kadar. Yardımcıları detaylı olarak bu videoda anlatmayacağım. Sadece şundan bahsedeceğim. Yardımcıların acayip önemli işlevleri var. Bunlardan birisi. Ya sen ne anlatıyorsun be? Heh.
Ne anlatıyorsun? Buna dair ipucu veriyor bu yardımcı. 2. Oğlum sen soru mu soruyorsun? Olumlu cümle mi kuruyorsun, olumsuz cümle mi kuruyorsun? Yardımcı buna dair ipucu veriyor. Ya güzel kardeşim, sen geçmişten mi bahsediyorsun, şu andan mı, gelecekten mi, ne zamandan bahsediyorsun? Yardımcı buna dair ipucu veriyor arkadaşlar. O yüzden yardımcıları öğrenmeden bir gıdım yol kat edemezsin sayın arkadaşım. Tamam mı? Vay ben işte alfabe biliyordum da 1 milyon tane kelime biliyorum da ben kekiği mekiği işte narenciyenin falan İngilizcesini biliyorum falan. Onlardan bir bok olmaz. Olmaz. Narenciye kelimesini şu anda hayatımda ilk defa kullanıyor olabilirim ya. Narenciye. Ihlamur. İngilizce'de ıhlamur ne demek? Ihlamur. Sana ne oğlum bunlardan? Bunları bir geç. Ya ben 1 milyon tane kelime biliyorum aslında ama konuşamıyorum. Gerizekalı, o 1 milyon kelimenin 2 tanesini yan yana getirip mantıklı ve anlamlı bir cümle kuramıyorsun çünkü. Water. One water. One hamburger. Two bread. Two bread with yanında near yogurt. Böyle konuşuyorsun çünkü. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Anlamlı ve mantıklı cümleler kurman lazım. Ve cümlenin en önemli yapı taşı atom değil, yardımcıdır. Atom bokumuzu yesin. Artık hepimiz yardımcılar uğrunda yaşıyoruz. Yardımcı, yardımcı, yardımcı. Onların adını yardımcı, onların adını yardımcı koyanların ben Allah belasını versin. Onlara yardımcı mı denir ya? Oğlum onlar İngilizcenin mihenk taşı lan. Ne yardımcısı? Anladın mı? Çabuk git yardımcıları öğren. Üçüncü mala anlatır gibi İngilizce bölümünde zaten ben biraz değineceğim ama sen şimdiden bir altyapı yap kendine. Tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. See you later.